Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyblock, Skyblock'un yeni adı ikinci sezonu ile ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Enis var kardeşim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar ben birinci bölümde, yani yeni adanın yeni adada diye başlıkta videoda şunu yapmıştım. Sonra kardeşim de geldi arkadaşlar, gelmeyeceğim falan diyordu. Geldi ama bunu yaptım kardeşime taş kalsın diye arkadaşlar. Bu arada bu demir kazmaya düşersem diye al kullanıyorum yani. Kazmam çok var arkadaşlar. Şimdi bugün farm yapacağız arkadaşlar, para kasmak için. Dediğim gibi ben param hesabım çalındı demiştim. Paralar falan gitti oradaki. Yani paralar gelince de para kasmamız lazım. Bayağı bir para kastık yine işte on K, on beş, on K ben beş K kastı. Çimen aldık arkadaşlar. Yeter yani. Daha biraz da çimenimiz olması lazım. Şimdi farm yapacağız arkadaşlar. Enes şunu al. Attım tuğlaları. İşte bayağı bir büyük yapmayı düşünüyorum. Şimdi bu kadar torpak olduğuna bakmayın. İki tek kardeşim de var. Daha şeylerde de iki stack koydum düşersem diye. Şimdi şu biriklerle yanlarını kapatacağız.
Ben de yapayım mı buradan?
Ne?
Senin yaptığın gibi. Aynısını. Bu tarafa.
beş blok tuğlalarla çek. Aa, yanlış oldu ya. Çok da yanlış koymamaya çalış. Tuğlamız az var.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada kardeşim de seride büyük ihtimalle kalıcı olacak. Yani beraber adamımızı geliştireceğiz. Demeniz.
Evet abi.
Biraz bağırsana.
Evet.
Yeni gelin gibi. Utana utana. Şöyle arkadaşlar yapalım bir. Bayağı büyük olacak. Para kasmamız lazım. Yani taş kazmakla da gelişilmiyor doğru düzgün. Dünden beri taş kazıyoruz arkadaşlar. Bir de sabah bir saat mobile arenada da kasıldık. Ben yirmi level oldum, kardeşim de on, on beş level falan oldu. Öl, o, o daha önce de öldü yani, marketten de bildin. Of, fazla geçtik lan.
Evet abi, onu ben fark ettim de söylemedim işte.
Söylesene o zaman. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir olmuş. Söylesene ama o zaman.
Hani belki farklı yapıyorsundur diye söylemedim.
on dokuz, sekiz. Top gitti o kadar torpak ya.
Şunları atarak kırayım mı?
Ulan Enis var ya. Şöyle çık yukarı. Çıksana yukarıya doğru. Şöyle ilk ben bir baştan sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi blok tamamdır. Şöyle hadi hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı yapalım. Enis yanlış koyup duruyorum bak.
Şimdi bu arada arkadaşlar param yani hesabım çalındı. Parayı bulamazsam çekiliş olmayacak. Ama büyük ihtimalle yarına kadar ben yüz K'yı bulurum yani. Gece gündüz çalışırım. Taş kazarım. Bu farmları toplarım. yüz K'yı bulurum. Olmadı yani kazmalarımı, baltalarımı satarım. Enes'in içine çekilişi yaparım yani. Çünkü söz verdik arkadaşlar. Enes ne yaptın sen? Bunun altına da mı tuğla koydun?
Pardon. En başta koymuştum hata.
Oğlum manyak mısın sen ya? Full zarar bak. Bunu kurtaramayız da geri. Aa, değişiksin oğlum sen harbi. Yüksek konuş, yüksek sesle konuş biraz, sesin gelmiyor.
Tamam.
Yüksek derim, yüksek.
Tamam.
Bağırma lan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi blok yeter şimdi. Benim torpağım bitti. Torpak alıp gelin. Baya büyük olacak gençler. Bu arada videolar çok arkadaşlar arkadaşlar diyormuşum. Onu da azaltacağım yani. Şimdi gördüğünüz gibi daha taşım bol. Ha ben en son ne diyordum? Şey arkadaşlar, Mobile'de de kasıldık yani. Markette yani büyüler markette satıldık. Bayağı kardeşimle Mobile'de da kasıldık. En iyi X P kas kasma yöntemi o arkadaşlar yani. Para verip X P şişesi, şiş, şişesi, şişesi almadıkça öyle yaptık arkadaşlar. İkimiz de on iki levele verimlilik iki kazmaya bastık yani. Enes bitir şurayı. Tamamdır. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yeter. Torpak var mı?
Var.
Oğlum var ya, yaptığın iş iş değil ha. Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Benim kırdığım yeri sen niye kırıyorsun?
Şöyle şu tuğlaları da koyayım. Daha arkadaşlar bu arada yan tarafta inşaat oluyor yani. Karşımızda direkt apartmanın gürültü geliyorsa kusura bakmayın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle yedişer yedişer çıkıyoruz arkadaşlar. Neden yedi diyecektiniz? Su sekiz blok götürüyor. Ben de garanti olsun diye yedi yaptım. Yani en başta sekiz yaptık. Orada bir sıkıntı çıkabilir. Tamamdır.
Şöyle arkadaşlar bir de hani yetkililer, bir sürü yeni yetkililer alındı ama hani iyi mi yaptılar kötü mü yaptılar, bence kötü yaptılar arkadaşlar. Boş boş yani. Bir de şey diyorlar, servere redstone sistemi gelmeyecek, redstone gelmeyecek diyorlar. O çok kötü olmuş arkadaşlar yani. Redstone'suz sistem yapamadan. Adalarda da mob spawn olmuyor diyor. O da o bile kötü yani arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çok kötü olmuş yani. Enes bak yine yanlış yerlere koyup duruyorsun.
Abi tam benim koyacağım yere sen de koyuyorsun, o yüzden ikili oluyor.
Biraz yüksek sesle konuş da. Burada arkadaşlar eğilerek yapıyorum yani. Eşyalarım gitmesin de aslında. Çok da değerli. Hiç değerli eşyalar yok ama. Ne bileyim videoda da o torpaklara kaldı. Bir iki stek falan kaldı. Bitti mi torpan?
Benim torpağım var da abi şeyim bitti. Tuğlam.
Tuğla. Tamam sen koy koy şeylere. Burada arkadaşlar texture pack'in linkini isteyenler arkadaşlar varsa veririm yani. Sıkıntı olmaz.
Abi burada galiba hata yapmışsın. İkili merdiven çıkar gibi.
İkili mi? Kırın birine.
Buralar tekli, orası ikili.
Kır birine. Şimdi arkadaşlar buradan tuğla arayacağız. İnşallah da vardır yani. Ha, on tane çıktı. Toplam yirmi dört tane tuğlamız kaldı. Bitirelim mi burada? Ha oğlum ya bak.
Bence
Kazmayla gidiyorum. Kazmayla ne olmuş? Sky dörde Ender Chest'i gelmiş arkadaşlar. Şu yukarıdakini sen de görebiliyor musun? Karşıda da var. Benim telefondan bak.
evet görünüyor sende, bende yok.
Tamam şimdicik. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya da yakında gelir yani Ender Chest. Oğlum.
Sen koydun onu bende.
Tamam. Biraz yüksek sesle konuşsana.
Bende çok az kaldı.
Ney?
İki, bende zaten tuğla bitti. Torpakta dört tane kaldı.
Torpakan. Tam burada bitirelim şunu. Yeter zaten, bu bizi bayağı bir para kazandırır. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun? Bilmiyorum değil mi? Bilmiyorum, denebiliyordum. Şöyle tuğla yetmedi la.
Şimdi bir toprakla yapalım arkadaşlar.
Alayım mı varsa?
Tuğla mı?
Evet.
Yok. Varsa da bölüm dışında düzeltiriz ya, bakmana gerek yok. Ama istersen bak şimdi. Şöyle koyalım. Bir tane torpak kaldı şimdi. Ananı sikeyim. Kusura bakmayın arkadaşlar, küfrettim. Of.
Ne oldu?
Tam ucundan geri döndüm ha. Değerli eşya da yoktu ama hani ağzımdan. <laughs> Boş heyecanla. Şimdi su lazım arkadaşlar. Bir tane yeter mi? Yetmez. Bu arada arkadaşlar şuradaki lavlara bakın. Burada ama aynen bayağı bir lavım oldu yani. Şöyle su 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 su. Su yok lan, tüm kovalara lav koymuşuz.
Abi <laughs> burada beş tane tuğla var. İstiyorsan al buradakilerle.
Ayarlarız onu ya da su yok lan.
Koydum diğer chest'e. Burada on tane var, bunlardan olur mu?
Nerede o?
Şu chest.
Tamam. Yanlış yaptık şimdi, tamamlar şimdi. Mecburen bunu kullanacağız arkadaşlar. Kovaların hepsine lav doldurmuşuz. Burada diğer bölüme markette açabilirim arkadaşlar. Bir bölüm dışında arayı büyütebilirsem. Şimdi bana da büyük oldu ha. Bunu ekmesi de uzun sürer. Tek başıma ekemem ben bunu henüz.
Tamam, yardım ederim.
Yüksek sesle.
Yardım ederim.
Yüksek sesle.
Tamam.
Sınırsız olmuş, tamamdır. Şimdi bölüm dışında ekeriz biz bunu arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Daha fazla böyle Minecraft Skyblock videoları istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, bay bay.
Nerede?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben videoyu bitirmiştim aslında. Enes üstüme taş atsana benim. Şimdi arkadaşlar tarlayı biz ektik. Abi, havucumuz falan gitmedi arkadaşlar. Para kasmak için havuçları satmıştık. Marketten havuç aldık arkadaşlar. Yettiği kadar da buğday aldık.
Biraz daha attım arkanda.
O kadar ne yapacağım ben oğlum ya. Şimdi arkadaşlar şu taş sistemini yaptığımızın aynısını yapacağız.
Lazım olur.
Tekuni ile otomatik bir, yani Tekuni ile tasarruflu bir sistem arkadaşlar. Şöyle ivmeyi bulsak ha. Tamamdır, oldu. Şimdi normal moda geçelim arkadaşlar. Ben normalde videoyu bitirecektim ama kardeşim dedi yani abi Hunili mi olacak falan dedi. Ben de Hunili yapmayacaktım ama aklıma getirdi yani. Dedim ki ben de Hunili yapayım. Hem tek Hunili oluyor arkadaşlar, tasarruflu. Hem de bayağı bir büyük yaptık arkadaşlar. Lan lan. Şöyle koyalım altına. Serverde yine lag var ya. Enes de bu arada taş kasıyor arkadaşlar burada. Para lazım. Var çekiliş için ikimiz de gece gündüz taş kasacağız arkadaşlar. Dün gece saat iki buçukta uyuduk. Taş kazdık arkadaşlar. Şimdi bunlar büyüsün. Büyüye koysun. Şuraya bir tane suyu koyalım.
Şimdi bir saniye. Şunu da kıracağız o zaman. Şunu da kıralım. Sıkıntı yok. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi zaten ne yapacağımı biliyorsunuzdur. Diğer videoyu izlemişsiniz. Oğlum bu daha nereye kadar geliyor lan? sekiz blok gitmiyor mu ama? Heh tamam, burada durdu. Burada durdu arkadaşlar. Şimdi. Lan düşeceğim diye ödüm gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi yine şu değişik hareketi yapalım bizim. Blok koyma taktiğini yani. Diğer türlü koyuluyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Su koyup da yapabiliyorsunuz ama onda da yani su aşağıya akıyor server laglı olduğu için. Kötü duruyor. Şimdi şöyle iyi meyve buldursak. Oldu mu? Enes gel şuraya kırsana.
Nereye abi?
Gel gel yanıma göstereceğim. Yanıma gelmeden nereye gidiyorsun ya? Oğlum düşeceksin, dikkat et. Şu önümdeki bloğu kır. Tamamdır, sağ ol. Hadi git şimdi. Şöyle arkadaşlar yapalım bir. Daha. Bakayım oldu, tamam. Çıkalım buradan arkadaşlar. Tek huni ile güzel bir sistem olacak arkadaşlar. Biz sadece yukarıdaki suyu açacağız. O kendi kendine toplayıp huniye girecek arkadaşlar. Yani sonra ama geri ekmesi de var yani bayağı büyük olduğu için. Geri ekmesi de sıkıntı. Tamamdır. Şimdilik. Şöyle büyütelim arkadaşlar düşmemem için. Ben kendimi biliyorum arkadaşlar, düşerim yani. Az önce de yani düş, az kalsın düşecektim. Şimdi bir sandık buraya, bir sandık buraya, şöyle ikili ikilesene oğlum. Ha. İkileyelim. Ya elim çarptı yine, geldi koydu buraya arkadaşlar. Şimdi şu sandık önemli değil ama alalım yine. Odun bol bize arkadaşlar. Şimdi böyle huniyi şuna bağlıyoruz. Bakalım otuz beş tane taşı atalım. Gidecek mi? Bakalım ve evet gidiyor. Şöyle hopper'dan arkadaşlar. Texture pack'ten dolayı bu kapatma şeyini göremiyorum arkadaşlar. O sıkıntı olmuş biraz yani. İsteyen arkadaşlara da texture pack'in linkini verebilirim. Yorumlarda yazarsanız veririm. Şimdi hepsi tam olmadı. Biz bu uyuyalım Enes, sen de gel. Yat sen, ben de geliyorum.
Ne diyor?
Etrafta canavarlar var diyor.
Salak. Ne canavarı? Sleep on night diyor. Daha gündüz diyor. Tamam gündüz oldu zaten, bırak ya. <laughs> Etrafta canavarlar var diye.
<laughs> Seni kandıracaktım da.
Kessin. Şimdi bunların büyümesini bekleyelim arkadaşlar. Bunlar büyüyünce ben yeniden videoya girerim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyümesini bekledik. Bir on dakika on beş dakika oldu. Hatta şöyle yirmi dört geçiyor. on on beş dakika olmuş arkadaşlar. Şöyle açalım. Bismillah bakalım. İlk siftahımızı yapalım. Neden aşağı gitmedi şimdi? Akmadı bu. Akmazsa kırmak zorunda kalacağız. Ah, siktir. Kapatalım bir. Bir hata oldu galiba, şimdi düzeltmesi var bir de. Video da bayağı uzun oldu, on beş dakika falan oldu ya.
Abi suyu bence eh, bir blok öne, öne getir.
Bir blok öne götüreceğim.
Ama
yedi blok yaptık, keşke altı blok yapaydık ya.
ama abi onun için de şey lazım ya, kova lazım. Belki bunlarda da hata olacak. Hepsinde.
Alırız kovaları. İki tane boş kovam var.
Büyük yapmışız.
Hepsi lavlı, tamam mı?
Suyla al. Lavı bir yere boşalt.
Taş kas biraz getir bana, on beş tane olsun. Şöyle çıkamak istedim. Video da bayağı uzun oldu. Kusura bakmayın şimdi. Bayağı bir hata oldu ama yapacak bir şey yok. Şu havuçları da alalım. Şu Efficiency iki kazmayı da sabah yaptık arkadaşlar. O bir da bir yarım saat bir saat kasıldık kardeşimle. Alalım şunları da ziyan olmasın. Şimdiki. Tamamdır. Şu su kesilsin de.
Abi şuraya bak, karşıda baya büyük bir ada var galiba.
Mal lobiye.
Lobby. Buradan görünüyor, demek ki baya bir ilerlemişiz. Bu, buraya doğru.
Lobiye kadar gideriz artık yalnız. <laughs> Bu adayı lobiye çekeriz. Şimdi gençler. Şunları bir kıracağım. Keşke kürekle kıraydık. Her neyse. Enes çekil oradan. Salak salak yerlerde geziyor ha. Taş atsana üstüme.
Bu kadar mı?
Abi sen bana zaten sen zaten bana on beş tane kas dedin.
Kas biraz daha, kas. Tamam koş, kas biraz. Kas biraz daha.
Ben en azından yirmi tane kastım.
Tamam kas biraz daha hadi.
Şu çemeni alayım chest'ten bir altmış dörtlük.
Tamam kas biraz daha.
Aldım chest'ten altmış dörtlük.
Çabuk getir o zaman hadi. Getirdin mi hani?
Daha aşağı yeni indim.
Hadi getirsene. <laughs>
Abi bir şey soracağım. Sen az önce espri mi yaptın?
Hadi hadi çok komik. Çabuk on beş saniye var. Atsana oğlum. Lan atsana. Tamam.
Alsana.
Ne oldu?
Al arkanda. Arkada orada. Fazlalığı kaçıracağım. Silinecek. Aldım ben.
Aa, atsana bekle.
Silinecek. Silinecek şimdi bekle.
<laughs> Sal.
Eşyalar silinecek.
Koy şuraya koy. Şurayı şöyle kapat. Şimdi tamam silindi. Atmana gerek yok, hayır.
Atayım mı şimdi?
Şöyle koyalım da neden bu ikisi birden gidiyor, bir ikisi birden. Çekil şuradan ya.
Su alıp geleyim mi biraz?
Bir de böyle koyacağım. Gençler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben burayı yaptım, içine su koydum. Kapatmak zorunda kaldım. Şimdi açacağız bakalım olacak mı? Açtım henüz.
Hemen kapatayım mı ben?
Elleme. Kapatalım. Hadi bir aşağıya kadar daha gitsin. Hadi diğer kata ulaşsın. Tamamdır.
Ulaşmadı. Ha, ulaştı ulaştı tamam.
Ulaştı. Tamamdır, tamamdır. Söyle. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapattık şimdi. Topladık bunları, sonra ektik. Ektikten sonra ortaya kalanlar bunlar arkadaşlar. İstek havuç. İki, iki stekten fazla şey çimen seed. Bir buçuk stek buğday, bir buçuk stek havuç geldi yani. Hepsinden ikişer stek yani altı buçuk stek, yedi stek şey geldi, malzeme geldi. Bunlarla böyle böyle on beş dakikada bir böyle gelirse yani biz parayı buluruz arkadaşlar. Yani o yarınki çekiliş olacak demektir. Arkadaşlar daha fazla Skyblock videosu için like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bay bay.